Ya Hatice ile Barış. E, yani o zaman seninle bir işi kalmadı demektir.
Ya ama abla çok tuhaf değil mi? Yani dün bir bugün iki.
Yani evet tuhaf ama hayatta olabiliyor böyle şeyler.
Abla öyle değil. Ben dün odaya girdim. Bir baktım Barış. Ne yapacağımı şaşırdım.
Nasıl yani? Bir şey yaptı mı sana?
Yok yapmadı. Yapmadı da yani o bizim eve bilerek girdi. Adım kadar eminim.
Aslı bak yine aynı şeyleri yaşamamalısınız. Yani bir an önce Mehmet'e anlat her şeyi.
Ya anlattım. Anlattım da dinlemedi, delirdi. Ya Barış'ın o çocuk olduğunu daha söyleyemedim. Ya bir de işin içinde Hatice var. Ya kıskanıyorum falan sanacak şimdi.
E ne yapacaksın peki şimdi?
Abla benim senin yardımına ihtiyacım var. Yani Barış'la ilgili bilgi toplamam lazım. Bu tedavisiyle alakalı, iyi olmadığıyla alakalı kanıt göstermem lazım. Ama yani Mehmet öğrenmeden, Mehmet'e zarar gelmeden çözmem lazım.
Tamam tamam ben de arkadaşlarıma yani tanıyan birilerini arayıp sorayım. Bir şeyler öğrenmeye çalışayım. Telefonum yanımda değil, ben telefonumu alayım.
Ne buldun?
Abi kullanan hatlardanmış. Kimsenin üzerine değil.
Nereden almış peki?
Bilemiyorum ki abi, her yerden olabilir.
Tamam. Sağ ol yine de.
Mehmet, bir şey sormak istiyordum sana.
Tabii.
Ya hazır her şey yoluna girmişken, biz de bu evde beraber yaşamaya devam edeceğimiz için aramızda daha fazla gerginlik kalmasın istedim. Acaba sizle biz, yani Barış'la Aslı'yla beraber yemeğe mi gitsek? Ya Barış öğleden sonra izinli. Hem bu aramızdaki buzları kırmış olur. Özellikle Aslı'yla çok zor zamanlar geçirdik. Temiz bir sayfa açmak herkes için iyi olur dedim.
İyi düşünmüşsün tabii de bilemiyorum ki.
Ya hadi ama Mehmet. Ya her şeyi geçtim. Biz seninle çocukluk arkadaşı değil miyiz?
Öyleyiz tabii de.
Gidiyoruz o zaman.
O zaman şöyle yapalım. Geç kalmadan yakında bir yerlere gidelim. Senin için de sorun olmamış olur.
Tamam, siz nasıl isterseniz. Hem nasıl olsa artık yanında sözlüm var.
Aradım ama umarım kızmadın.
Ya Mehmet ben öyle bir an sana boş bulundum, çıkıştım.
Tamam, tamam.
Ama sen de öyle emrivaki yapınca sinirlendim yani, yapma öyle.
Hayatım ben senin için dedim. Akşamüstü Beste'yle bir programın yoksa yemeğe çıkalım mı?
Olur, çok güzel olur.
Bak şimdi sesin güzel geliyor işte. O zaman beşte görüşürüz.
Aslı'nın kabul edeceğini hiç sanmıyorum.
Mehmet aradı şimdi Aslı'yı. Aslı yemeğe gelecek ama bizim de orada olacağımızdan haberi yok.
Mehmet söylemedi mi?
Söylemedi. Bu çok iyi oldu.
Hayatım, hoş geldin.
Aşkım. Ne iyi ettin. Çok sevindim yani baş başa yemek yiyeceğimiz için.
Hayatım aslında baş başa. Hoş geldiniz.
Merhabalar Mehmet Bey. Aslı Hanım.
Merhaba Aslı.
Merhaba da. Anlamadım ben. Bu nasıl bir tesadüf?
Tesadüf değil, Mehmet Bey'le konuşmuştuk.
Konuştunuz mu?
Hepimiz için bir fırsat olur diye düşündüm.
Bana da sorsaydın aşkım.
Senin haberin yok muydu Aslı?
Olsaydı burada mı olurdum Hatice?
Artık buradasın ya hayatım.
Doğru söylüyorsun, artık buradayım. Yani benim gerilmeme gerek yok. Suçlu olan ben değilim.
Seni tedirgin etmek istemeyiz asla.
Aksine birbirimizi daha iyi tanımak, aradaki buzları eritmek isteriz.
Hadi oturalım, buyurun.